Selamün aleyküm, sevgili dostlar. Ben, Coşkun Öner. Gurbetteki ve Sıla'daki tüm hemşerilerimizi canı gönülden selamlıyor ve Her Yönüyle Görele isimli videomuzla sizlerle beraber olmaktan mutluluk duyuyoruz. Adından da anlaşılacağı üzere, elimizden geldiğince sizlere her yönüyle Görele'yi anlatmaya ve tanıtmaya çalışacağız. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Şimdi videomuza başlayalım. Eğer bir gün yolunuz Görele'ye düşer ve Görele hakkında hiçbir bilginiz yoksa, bu videoyu izlemenizi tavsiye ediyoruz. Eşsiz tabiat güzellikleriyle, doğasıyla, yaylaları, plajları ve deniziyle, gözünüzün, gönlünüzün açılacağı yerdir Görele. Kendine özgü ve yöresel tatlarıyla, pidesiyle, dondurmasıyla, kesme pastasıyla, keser helvasıyla, damaklarınızın çatlayacağı, midenizin bayram edeceği yerdir Görele. Kemençeyi konuşturan sanatçılarımızın gaydeleri, şair ve bestekarlarımızın eserleriyle, kulaklarınızın pasının silineceği, ruhunuzun da doyacağı bir beldedir Görele. Sanata yatkın insanların, şairlerin, ressamların, kemençe üstadlarının, araştırmacıların, yazarların yöresidir Görele. Bir bak Görele, kemençenin doğduğu topraklardır. Kemençenin başkentidir. Meşhur kemençe sanatçıları ile, gaydelerinin ana vatanıdır. Bu nedenle Kemençe ve Yöresel Ürünler Müzesi ile, Kemençe Anıtı'nı görmeden, Görele'den dönmeyin.
Görele memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözüme andıkça oraları. Görele memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözüme andıkça oraları. Sista başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrı duran. Sista başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrı duran. Görele memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözüme andıkça oraları. Görele memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözüme andıkça oraları. Sista başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrı duran. Sista başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrı duran.
bin dokuz yüz dört yılında inşa edilen, iki bin on dört yılında restorasyonu yapılarak yeniden ibadete açılan Tarihi Hasan Ağa Camii ve Rus işgalinde katledilen altmış yedi şehidin gömülü bulunduğu Görele Şehitliğini ziyaret etmeden ve ruhlarına bir Fatiha okumadan Görele'den dönmeyin. Görele Salı Pazarı'nı gezmeden, yöresel el ürünlerini, beşiğini, küleğini, şimşir kaşığını, tırmığını, sepetini, organik köy tereyağını, yayla peynirini, pancarını, pekmezini, tavuk tirmidini almadan, Görele'den dönmeyin.
Çok özledim özledim yaylaları dağları, gelse fındık zamanı dolaşsak oraları. Çok özledim özledim yaylaları dağları, gelse fındık zamanı dolaşsak oraları. Gelsem sabaha kadar sahilini parkını, doya doya çıkarsam memleketin tadını. Gelsem sabaha kadar sahilini parkını, doya doya çıkarsam memleketin tadını.
Görele limanına gitmeden, deniz esintileriyle serinlemeden, denizin tuzlu kokusunu bedeninizde hissetmeden, şair ve yazar, Sabiha Serin'in kaleme aldığı, horonu bir başkadır, halayların en hası, kemençe unutturur, derdi kederi yası, öyle çok sevilir ki Karadeniz havası, Türkiye'nin incisi, canısın, şen Görele mısralarıyla, Görele'yi seyre dalmadan, Görele'den dönmeyin.
Meşhurdur Görele'nin dondurması pastası, güzel memleketimin hastasıyım hastası. Meşhurdur Görele'nin dondurması pastası, güzel memleketimin hastasıyım hastası. Telefon ettim köye yağıyormuş havalar, kurbanım kokusuna sevilmez mi yaylalar? Telefon ettim köye yağıyormuş havalar, kurbanım kokusuna sevilmez mi yaylalar?
Görele'nin Yeşildere ile Beşirli köyleri arasında yer alan ve özellikle yağışlı zamanlarda ve ilkbaharda karların erimesiyle altmış metreye kadar ulaşan serbest düşüşü ile Türkiye'nin en yüksek şelalesi olan Paşaca Şelalesi'ni görmeden Görele'den dönmeyin.
Görele Memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözüme andıkça oraları. Görele memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözüme andıkça oraları. Sista başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrı duran. Sista başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrı duran.
Hastaya ilaç olan, keyifsiz insana moral veren, içini huzur ve sevinçle dolduran, Sis Dağı ve Dokuzgöz yaylaları ile, Haç Dağı'nı ve yayla ovalarını gezmeden, bol oksijenli havasını içinize çekmeden, lezzetli etlerinden yemeden ve soğuk sularından içmeden, Görele'den dönmeyin.
Sista yaylasına zıvalılarla gitsem, çalışlılar da gelse güzel bir horan etsem. Sista yaylasına zıvalılarla gitsem, çalışlılar da gelse güzel bir horan etsem. Şimdi toplanır herkes dağlardan tepelerden, Allah ayırma bizi güzelim Görele'den. Şimdi toplanır herkes dağlardan tepelerden, Allah ayırma bizi güzelim Görele'den. Şimdi toplanır herkes dağlardan tepelerden, Allah ayırma bizi güzelim Görele'den. Şimdi toplanır herkes dağlardan tepelerden, Allah ayırma bizi güzelim Görele'den.
Görele'nin tertemiz, berrak ve masmavi, Çavuşlu Çamönü, Karaburun Deniz Kızı ve Delikli Taş plajlarında denize girmeden, kumsallarında güneşlenmeden, Görele'den dönmeyin.
Görele memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözüme andıkça oraları. Görele memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözüme andıkça oraları. Sista başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrı duran. Sista başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrı duran.
Doğal oluşumuyla ve hakkındaki birçok efsanesiyle, görenleri kendisine hayran bırakan, Deliklitaş Kayası ile, bin yıllık aşınması, görkemli bir heykele veya kavuşmayı bekleyen aşıklara benzemesiyle, Görele'yi selamlayan, Guvan Taşı'nı gezmeden, Görele'den dönmeyin.
Kemençeyi konuşturan üstadların yetiştiği Görele'de, hünerli ve usta ellerin imal ettiği, kapağı ladin ağacından, gövdesi ve yayı, ardıç, erik, dut ve kiraz ağaçlarından yapılan, yay telleri at kuyruğundan olan, yürek biçimindeki burguluğu, kısa sapı, dar ve uzun gövdesiyle, Görele'ye özgü, dikkat çekici ve narin, Görele kemençesini almadan, Görele'den dönmeyin.
Çok özledim özledim yaylaları dağları, gelse fındık zamanı dolaşsak oraları. Çok özledim özledim yaylaları dağları, gelse fındık zamanı dolaşsak oraları. Gelsem sabaha kadar sahilini parkını, doya doya çıkarsam memleketin tadını. Gelsem sabaha kadar sahilini parkını, doya doya çıkarsam memleketin tadını.
Görele'yi gezdiniz tozdunuz, tabiatıyla acıktınız. Şimdi ne yiyeceğim diye hiç düşünmeyin ve hemen peynirli görele pidesi, yani görele yağlısı ile, kapalı, kıymalı ve yumurtalı görele pidesi siparişini verip, afiyetle yemeden, Görele'den dönmeyin.
Görele memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözüme andıkça oraları. Görele memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözüme andıkça oraları. Sista başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrı duran. Sista başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrı duran.
Pidelerinizi yedikten sonra, sıra geldi tatlıya. O konuda da hiç endişe etmeyin. Külahta veya bardakta, meşhur görele dondurmasını, ister sade, isterseniz de bulabilirseniz, görele kesme pastasıyla, afiyetle yemeden, Görele'den dönmeyin.
Meşhurdur Görele'nin dondurması pastası, güzel memleketimin hastasıyım hastası. Meşhurdur Görele'nin dondurması pastası, güzel memleketimin hastasıyım hastası. Telefon ettim köye yağıyormuş havalar, kurbanım kokusuna sevinmez mi yaylalar? Telefon ettim köye yağıyormuş havalar, kurbanım kokusuna sevinmez mi yaylalar?
Meşhur Görele pidesi, dondurması ve kesme pastası haricinde, hiçbir yerde bulamayacağınız ve ısrarla tavsiye ettiğimiz, keser helvası, düğün helvası veya koz helva olarak adlandırılan helvamızdan da yemeden, Görele'den dönmeyin.
Görele memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözüme andıkça oraları. Görele memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözüme andıkça oraları. Sista başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrı duran. Sista başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrı duran.
üç yüz yıllık tarihi geçmişiyle, coğrafi işaret tescil belgesiyle ve bir ay bayatlamamasıyla, ülke çapında meşhur olan ve bilinen, çavuşlu ekmeğinin tadına bakmadan, birkaç tane alıp memleketinize götürmeden, Görele'den dönmeyin. Görele'de bu kadar gezdiniz, yiyip içtiyseniz, Görele'mizin gönüllü turizm elçisi, sosyal medya fenomenimiz, Görele'nin babadan fotoğrafçısı, Fikret Akın, objektifine yakalanmışsınız demektir. O nedenle, Fikret Akın objektifine yakalanıp, poz vermeden, Görele'nin sosyal medya hesaplarında fotoğrafınızı görmeden, Görele'den dönmeyin. Görele'yi gezdiniz, tozdunuz, denizine girdiniz, gözünüz, gönlünüz açıldı. Görele'nin meşhur tatlarından tattınız, mideniz bayram etti. Şimdi sıra geldi ruhunuzu doyurmaya. Görele'nin dünyaca meşhur, kemençeyi konuşturan ustaları, Halil Kodalak, Kemal İpşir, Piçoğlu Osman, Sırrı Öztürk, Katip Şadi, Mehmet Maksutoğlu, Naci Keskin, Sami Günay, Hüseyin Çınar ve ismini burada sayamadığımız yöresel sanatçılarından bir gayde dinlemeden, Görele'den dönmeyin.
Görele'nin ülkemize mal olmuş, ünlü sanatçılar tarafından eserleri seslendirilmiş, başta, Bedri Rahmi Eyüboğlu, Fethi Karamahmutoğlu, Ahmet Kaçar, Ömer Akpınar, Can Yücel, Lami Ergül, Erol Uzunömeroğlu ve Kemal Gürses olmak üzere, değerli şair, güfte yazarları ve bestekarlarımızdan, bir beste dinlemeden, Görele'den dönmeyin.
Tepeden tırnağa şiir gülleri, yiğidim aslanım burada yatıyor. Hiçbir şeyde gözüm yok. Sen yanımda ol yeter. Tut beni kalbimdeki hicranla yalnız kalayım.
Sen miydin o, yalnızlığım mıydı yoksa? Kör karanlıkta açardık paslı gözlerimizi.
Ne olur anla beni, kova bu canla beni.
Sarı saçlar, yeşil gözler, adın bahar olsun senin, adın bahar olsun senin.
Hayal dolu bir gençlik, ümit dolu bir aşk bitti.
Görele, kemençenin en yaratıcı, en kıvrak, en içli çalındığı, horanın aslına en uygun biçimde oynandığı yerdir. Bu nedenle kemençenin başkentinde, Görele kemençesi eşliğinde, Görele horanı izlemeden, kulaklarına ve gözlerine bayram yaptırmadan, Görele'den dönmeyin.
Gideli ucu batana kadar, gel gidelim gidelim ucu batana kadar. Bırakamam peşini ölüp gidene kadar, bırakamam peşini ölüp gidene kadar. Ha burası neresi ölenin başı veren, ha burası neresi ölenin başı veren. Yarının dışında kimidi bizi gören? Meşhurdur görelenin dondurması fazlası, meşhurdur görelenin dondurması fazlası. Güzel güzel kızları hastasıyım masası, güzel güzel kızları hastasıyım masası.
Görele'yi birkaç dakikada anlatmak, tanıtmak mümkün değil. Görele'de bir süre, dolu dolu yaşamak, güler yüzlü, cana yakın ve misafirsever insanlarıyla tanışmak ve kaynaşmak gerekir. Görele Sevdalısı kanalı olarak, yerli ve yabancı tüm insanları, Görele'mizi görüp gezmeye, misafirimiz olmaya, kendine özgü ve yöresel tatlarından tatmaya, kültür ve geleneğimizi yaşamaya davet ediyoruz.
Görele memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözüme andıkça oraları. Görele memleketim tam denizin kenarı, yaşlar gelir gözüme andıkça oraları. Sista başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrı duran. Sista başı duman açılır zaman zaman, ağlar gurbet ellerde köyünden ayrı duran. Çok özledim özledim yaylaları dağları, gelse fındık zamanı dolaşsak oraları. Çok özledim özledim yaylaları dağları, gelse fındık zamanı dolaşsak oraları. Gelsem sabaha kadar sahilini parkını, doya doya çıkarsam memleketin tadını. Gelsem sabaha kadar sahilini parkını, doya doya çıkarsam memleketin tadını.
Meşhurdur Görele'nin dondurması pastası, güzel memleketimin hastasıyım hastası. Meşhurdur Görele'nin dondurması pastası, güzel memleketimin hastasıyım hastası. Telefon ettim köye yayılmış havalar, kurbanım kokusuna sevilmez mi yaylalar? Telefon ettim köye yayılmış havalar, kurbanım kokusuna sevilmez mi yaylalar? Sisla yaylasına zıvalılarla gitsem, çalışlılar da gelse güzel bir horan etsem. Sisla yaylasına zıvalılarla gitsem, çalışlılar da gelse güzel bir horan etsem. Şimdi toplanır herkes dağlardan tepelerden, Allah ayırma bizi güzelim Görele'den. Şimdi toplanır herkes dağlardan tepelerden, Allah ayırma bizi güzelim Görele'den. Şimdi toplanır herkes dağlardan tepelerden, Allah ayırma bizi güzelim Görele'den. Şimdi toplanır herkes dağlardan tepelerden, Allah ayırma bizi güzelim Görele'den.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Eksiklerimiz olduysa affola. Sizler de abone, yorum ve beğenilerinizle, ayrıca Görele ve Görele'nin değerleriyle ilgili bilgi, belge, hatıra, fotoğraf ve videolarınızla kanalımıza destek olabilirsiniz. Yeni videolarda buluşmak dileğiyle. İletişim: görele alt çizgi sevdalisi et hotmail nokta com, Twitter: et gorele sevdalisi.